Kapadokya'ya geldik.
Evet, şu an e, Devrent Vadisi'ndeyiz.
Oturmuş bir deve.
Evet, kaya bildiğin oturmuş bir deve gibi duruyor ve etrafta da bir sürü kayalar var, böyle inceli uzunlu peri bacaları, çok güzel bir ortam, çok güzel gözüküyorlar.
Ben daha önce Hintli görmemiştim. Biraz dolaşacağız. Ee, jandarma bazen kolaçan ediyormuş.
Evet.
Drone o zaman sıkıntı çıkarabilir dedi. beş dakika uçurup iki dakika uçurup indireceğiz. O zaman sıkıntı olmaz inşallah.
Kısa kısa aynen yakalamadan. Bakalım.
Birazdan inşallah.
Çok güzel. Buralarda gezmek muhteşem bir duygu. Ben çok seviyorum. Kapadokya'yı seviyorum çünkü.
Evet, Salyangoz Kayası'ndayız. Bu ismi buraya biz verdik. Çünkü şu arkamdaki oluşum, kaya oluşumu uzaktan bakınca sırtında kabuğuyla, ağzıyla sürünen bir salyangozu andırıyor.
Güç bende.
Gölgelerin gücü adına. Bir tarihin, coğrafi tarihin efsane bir mekanlardayız.
Neydi deve?
Neydi? Neydi? Devrent Vadisi.
Dervent Vadisi'ye oturmuş bir deve şeklindeki peri bacalarından çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi neydi? Paşabağı Vadisi'ymiş.
Paşabağı Vadisi'ne gidiyoruz. Üç suratlı
Bir kaya var.
Kapadokya kayası varmış orada da, peri bacası varmış. Üç suratlı, bakalım. Biri meymenetsiz gibi duruyor ama diğerlerini göreceğiz. Fotoğrafta öyle görünüyordu.